Eli havada kaldı valla.
Değerli vatandaşlarımız, bugün bildiğiniz gibi öğlen saatlerinde tepe başında başlayan bir yangın süratle yayılarak ta Kalkanlı bölgesine kadar yayılabilmiştir. Ama tabii ki Tarım Bakanlığı, Orman Dairesi, İtfaiyemiz, Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı, Güvenlik Kuvvetlerimiz, Kolordumuz, bütün ekiplerle bu yangının önlenmesi için olağanüstü bir gayret, olağanüstü bir çalışma ve bu arada Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve Tarım Bakanı Pakdemir ile yaptığımız görüşmeden sonra 3 helikopter Türkiye Cumhuriyeti'nden buraya intikal etmiştir. Aynı zamanda Güney'le kurulan temas neticesiyle bir helikopter de oradan ve dolayısıyla bu helikopterlerin de öğleden sonra yaptıkları müdahalelerle yangının şu anda büyük ölçüde kontrol altına alındığı ifade edilmektedir. Dolayısıyla ben bir kez daha itfaiye müdürümüze ve ekiplerine çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten olağanüstü bir gayret ve çalışmayla o büyük arazide yapılan müdahalelerle bu yangının kontrol altına alınması sağlanmıştır. Ama çeşitli yerlerde ufak ufak yangınlar şu anda devam etmektedir. Dolayısıyla bu akşam belki sabaha kadar, belki yarın sabah saatlerinden itibaren de bu yangınların tamamıyla durdurulması ve aynı zamanda da bu arazinin soğutulması için çeşitli çalışmalar devam ettirilmektedir. Bu bağlamda özel sektörden de su tankerleriyle yapılan takviyeler bu çalışmalara katkı koymuştur. Dolayısıyla böyle gerçekten çok zor bir gün geçirdik. Olağanüstü şartlarda rüzgarın da şiddetli olarak esmesiyle bu yangın bu şekilde bu bölgede yayılmıştır. Ama özellikle ODTÜ civarında, Orta Doğu Teknik Üniversitesi civarında yapılan çalışmalarda en azından ODTÜ'nün kampüsünün içerisine girmesi tamamıyla engellenmiştir. O bakımdan bu çalışmalar içerisinde bu başarıyı gösterenlere bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü o yangın ODTÜ'nün içerisine girseydi çok daha büyük bir sıkıntı hep birlikte yaşayabilirdik. Dolayısıyla şu anda Güzelyurt Kaymakamlığında yaptığımız toplantıda enine boyuna bu akşam nasıl bir çalışma yapılacağı konusunda bir çalışma içerisindeyiz değerli arkadaşlarla. Dolayısıyla halkımızı bu saatten sonra yapılacak olan çalışmalara bağlı olarak gelişmeleri kamuoyuyla paylaşacağız. Ben bir kez daha bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Fakat şunu da belirtmem gerekiyor. Bu olağanüstü hava sıcaklarının arttığı ortamlarda vatandaşımızın çok dikkatli olması lazım. Bir kere sigara izmariti veya benzer maddelerin böyle ortalığa saçılması, atılması son derece tehlikelidir. Çünkü bu sıcaklarda yangın çıkma ihtimali ve tehlikesi çok büyüktür. Dolayısıyla bütün vatandaşlarımızdan bunu bir kez daha hatırlatarak onlardan bu sorumluluğu istiyoruz. Çünkü çok kolay yayılabilir.
Bir de tabii ki bugün yapılan tespitlerde çok yerde farklı yangınların olduğu ortaya çıkmıştır. Helikopterlerden çekilen fotoğraflarda bu görülmektedir. Dolayısıyla polisimiz de bunun çalışmasını ayrıyeten yapacaktır. Bakalım bu yangınlar çeşitli farklı yerde de nasıl çıktı diye. Dolayısıyla böyle bir ortamda bir kez daha bu faaliyetlerin devamında yapılacak olan çalışmalarda bu akşam saatlerinde arazide olan arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Şu anda itfaiyeye ait çok sayıda insan arazide çalışmaktadır. Çünkü dediğim gibi o ufak ufak yangınların söndürülmesinin yanında aynı zamanda soğutulma çalışmaları da devam ettirilmelidir. Çünkü yarın sabah saatlerinde tekrar bir tehlikeyle karşı karşıya kalmamak için bütün bu çalışmalar ciddiyetle bu akşam sabaha kadar devam ettirilmelidir diye düşünüyorum. Bir kez daha bu çalışmalarda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet, Güzelyurt Kaymakamlığında Başbakan Sayın Ersin Tatar'ın yapmış olduğu açıklamayı izledik. Canlı olarak ekranlarımıza geldi ve konuğumuz Kıbrıs Türk Seyahat Acenteleri Birliği Başkanı Sayın Orhan Tolun'la devam ediyoruz turizmi konuşmaya.
Evet.
Evet, aslında sektörün sorunlarına geleceğiz ama özellikle şu var ki virüs öncesi ve sonrası olarak veya işte